Sevgili arkadaşlar, hepinize Kanal Matematik'ten merhaba. Bugün sizlerle birlikte akıl ve zeka oyunlarımızdan biri olan Sudoku'nun nasıl çözüldüğünü öğreneceğiz. Bakalım nasıl oynanıyormuş. Sudoku oyunumuz dokuz çarpı dokuzluk tabloda oynanan bir oyundur. Görmüş olduğunuz üzere şekilde belli. Bu tablomuzun üç çarpı üçlük alt tabloları vardır. Görmüş olduğunuz üzere dokuz çarpı dokuzluk tablomuzun içinde dokuz tane de üç çarpı üçlük tablolar bulunmakta. Oyun tablodaki bazı rakamların verilmiş olduğu haliyle başlar. Yani oyunumuz bu şekilde. İçinde belirli rakamlar belli. Oyundaki amaç tablodaki boşlukları bir ile dokuz arasındaki bir ve dokuz dahil olmak üzere rakamlarla doldurmak ve her boşluğa sadece bir rakam yazacağız. Şimdi kurallarımızdan bahsedelim. Bir rakam her satır üzerinde yalnızca bir kez yazılır. Evet, ben burada sudokumuzun bir bölümünü, parçasını getirdim buraya. Bunlar bizim satırlarımız. Her satırda bir rakamdan bir kez bulunacak. Örneğin burada neler var? bir, sekiz, dokuz, iki, dört. Mesela beş yok. Burası beş olabilir. Mesela hangi rakamımız yok? altı yok. Burası altı olabilir. Hangi rakamımız yok? yedi yok. Burası yedi olabilir. Hangi rakamımız yok? Burası üç olabilir. Yani bir satıra baktığın zaman her rakamdan bir kez bulunacak. Aynı rakam iki kez olamaz. Örneğin yine bu da aynı satırımız bizim. Şurada bir dört olamaz. Böyle bir şey varsa yanlış yapıyorsunuz demektir. Yani her rakamdan bir kez bulunacak. Aynı şekilde bir rakam her sütun üzerinde de yine yalnızca bir kez bulunacak. Sütunlarımız var. Kim var burada? bir var, iki var, üç var. dört yok. Burası dört olabilir. beş var. altı yok. Burası altı olabilir. Sonra yedi yok. Burası yedi olabilir. Burası sekiz olabilir. Burası dokuz olabilir. Görmüş olduğunuz üzere birden dokuza kadar tüm rakamlarımı sütun üzerinde kullanıyorum. Mesela burada üç var, beş var, iki var, bir var. Şurası iki olamaz. Niye? Çünkü iki burada var. Ya da şurası bir olamaz. Niye? bir burada var. Yani bu şekilde bir sütunumuz olamaz. Sütunumuz birden dokuza kadar tüm sayıları içermeli. Her rakamdan bir kez olacak.
Bir rakam her alt tabloda yalnızca bir kez yazılır. Alt tablo neydi? Bizim üçe üçlük olan tablomuz. Bakın burada ne var? İçinde dokuz tane hücremiz var bizim. Bu hücrelerde de her rakam bir kez olacak. İşte burada bir varsa iki burasıdır, üç burasıdır, dört yazılmış, beş burasıdır, altı yazılmış, yedi yazılmış, sekiz burasıdır, dokuz burasıdır. Buraya yazdığım rakamları rastgele yazıyorum. Biz tablomuzu örneğin üzerinde zaten göreceğiz. Burada bilmemiz gereken her rakamdan bir tane olması gereklidir. Örneğin burada bir varsa burada bir tekrardan olamaz. Bu yanlıştır. Burada dört varsa dört olamaz. yedi yazmışlar burada tekrardan yedi olamaz. Olacaksa ne olmalı? Hepsinden birer tane olmalı. Şimdi bu kurallarımızdan yola çıkarak zihnimizde canlanması gereken iki durumdan bahsedelim. Soru üzerinde bunları daha açık ve net bir şekilde göreceğiz. Her satırda bir rakam bir kez olacağından dolayı şimdi neye dikkat ediyoruz? Her satırda bir rakam olacak. Mutlaka olacak. Çünkü niye? birden dokuza kadar sıralıyorum. Anlatmak istediğimiz şey şu. Örneğin gözüme buradan dokuzu kestirdim. Şu satırı görüyor muyuz? Bu satırda bir tane dokuzumuz var. Şu satırda da bir tane dokuzumuz olmak zorunda. Şu satırda da bir tane dokuzumuz olmak zorunda. Bu satırdakini buraya vermişler. Şimdi şuradaki alt tabloda, küçük tabloda dokuz rakam olduğu için ben bu satırın dokuzunu buraya yazamam. Niye? Çünkü buranın dokuzu burada var. Şimdi şu tabloya bakıyorum, alt tabloya. Bu alt tabloda tekrardan dokuz yazamam. Niye? Bu tablonun dokuzu zaten burada yazılmış. E ben dokuzu nereye yazacağım? Bu sıranın dokuzunu şuradaki boşluğa yazacağım. Yani bu çıkarımı iyi bir şekilde yaparsam sorularımı çok rahat bir şekilde çözerim. Aynısını sütunlar içinde gösterelim. Burada da aynı mantık geçerlidir. Baktığım zaman şu sütunumda sekiz var. Şu sütunumda sekiz var. Ama bu sütunumda sekiz yok. Demek ki ben buraya sekiz yazacağım. Bakıyorum burada bir sürü boşluk var. Ben bu sekizi nereye yazacağım? Hemen bakıyorum. Buradaki sekiz var mı? Var. Demek ki şu üçe üçlük tabloya ben bir daha sekiz yazamam. Niye? Buranın sekizi var. Demek ki buralara sekiz yazamayacağım. Buraya bakıyorum. Bu tabloda sekizim var mı? Yok. Şuraya sekiz yazabilir miyim şu üçten herhangi birine? Yazamam. Çünkü bu sütunun sekizi var. Peki şuradaki ikiliye sekiz yazabilir miyim? Hayır, yazamam. Kontrol ettiğim zaman üstte zaten sekizi var. Demek ki buranın sekizini ben nereye yazacakmışım? Buradaki boş kalan sekiz hücreye yazacakmışım.
Şimdi de örneğimizi hep birlikte çözmeye çalışacağız. Gelsin tablomuz. Görmüş olduğunuz üzere basit bir soruyla başlayacağız. Sayılarımızın çoğu verilmiş. Herhangi bir şekilde gözünüze kestirdiğiniz bir yerden buna başlayabilirsiniz. Mesela şuradan başlayabilirsiniz. İster satır, ister sütun, isterseniz alt bölmelerden başlayabilirsiniz. Mesela şuradaki alt hücreden, tablodan ben yola çıkayım. bir var, kim yok? iki yok. üç var, dört var, beş var, altı var, yedi var. sekiz yok ve dokuz yok değil mi burada? Mesela ikiyi ben buraya yazabilir miyim? Şu sırada iki olma, olduğu için ben buraya iki yazamam. Buraya iki yazabilir miyim? Bakıyorum bu sütunda iki var mı? Yok. Buraya yazabilirim. Peki buraya iki yazabilir miyim? Bakıyorum burada da sırada iki yok. Demek ki burada iki yazabilirmişim. Ben buradan yola çıkamadım. Ne yapacağım? Şansımı başka bir yerde deneyeceğim. Nereden başlayalım mesela? Şuradan başlayalım. İşte şu satırı göz önüne alalım. bir var, iki var, üç var. Kim yok mesela? dört yok. Buraya dört yazabilir miyim? Yazamam çünkü buranın altında dört var. Görmüş olduğunuz üzere dört burada var. Buraya dört yazamam. Buraya dört yazabilir miyim? Bakıyorum şu hizaya dört. Buraya yazabilirim. Geliyorum şu boşluğa bakıyorum. Buraya dört yazabilir miyim? Buraya dört yazamam. Niye? Çünkü zaten dört burada yazılmış. Demek ki ben buraya ne yazabilirmişim? dört yazabilirmişim. Şimdi bu dördü yazdıysam dörtlerden yola devam etmeye çalışalım. Şu satırda dört var mı? Var. Alt satırda dört var mı? Var. Orta satırda dört yok. Orta satırın dördünü nereye yazacağım? Şu dokuzluya yazamam. Burada dört var. Bu dokuzluya yazamam. Burada dört var. Demek ki şu dokuzluya dördü yazacağım. Alt satır ve üst satırda dört olduğu için buraya da yazamam. Şu iki tanesinden bir tanesine dört yazacağım. Bunun altına bakıyorum. Burada dört var mı? Var. Ben buraya dört yazamam. Bu sıraya bakıyorum dört var mı? Yok. Demek ki ben dördü buraya yazabilirmişim. Ne yapacağım? Bu şekilde tek tek deneyerekten sayıları doldurmaya çalışacağım. İşte yazdım bir, iki, üç var, dört var, beş yazılmış. altı yok, yedi var, sekiz yok, dokuz var. Ne kaldı burada? altı ve sekiz. Buraya altı yazabilir miyim? Bakıyorum bu sırada altı var mı? Yok. Buraya altı yazabilirim. Buraya bakıyorum. Buraya altı yazabilir miyim? Bu sırada altı yok. Ama ne var? Bu hücrenin içinde, bu dokuzun içinde altı varsa ben buraya tekrardan altı yazamam diye. Çünkü burada var zaten. O yüzden altıyı nereye yazmak zorundayım? Buraya yazmak zorundayım. Ve her satırda tüm sayılarımdan birer tane olacağı için buraya da ne kalmış oldu? sekiz kalmış oldu. Bakın ne oldu? Böylelikle bir satırı doldurmuş olduk.
Şimdi mesela burada sekiz yazdıysam hemen şuradaki sekiz de gözüme çarptı. Bu satır, bu sütunda sekiz var mı? Var. Bu sütunda sekiz var mı? Var. Bu sütunda sekiz var mı? Yok. Olması gerekiyor mu? Evet, olması gerekiyor. Peki bu sekizliği buraya yazabilir miyim? Yazamam çünkü bu dokuzu da var. Buraya yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Buraya yazabilir miyim? Hayır, yazamam. Burada sekiz var. Demek ki nereye yazabilirmişim? Buraya sekizi yazabilirmişim. Sonra devam ediyorum. Herhangi bir yerden. Yine buradan devam edebiliriz. bir var, iki yok, üç var, dört var, beş var, altı yok, yedi var, sekiz var, dokuz var. Kim yok? iki ile altı yok. Buraya iki yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü iki burada var. O zaman ne kaldı şansım? altı kaldı. altıyı buraya yazıyorum. Yukarıdaki boşluğa ne yazmak zorundayım? iki yazmak zorundayım. Bakın ne oldu? Bir sütunumu daha doldurmuş oldum. Biraz daha devam edebiliriz sizin için. Bakın hemen ne oldu? Şurayı doldurduğum için şu dokuzda sadece bir tane boş kaldı değil mi? bir var, iki var, üç var, dört var, beş var, altı var, yedi var, sekiz var. Kim yokmuş burada? dokuz yokmuş. Bakın burada ne yaptım? dokuzu yazmış olduk. Hemen şu yazdığım dokuzdan tekrar yola çıkmayı deneyeyim. Bu sütunda dokuz var mı? Var. Bu sütunda dokuz var mı? Yok. Demek ki buraya bir dokuz gelecek. Bu sütunda dokuz var mı? Evet, burada dokuz var. Demek ki şu arada bir yere dokuz gelecek. Bu dokuzlunun dokuzu var. Bu dokuzlunun dokuzu yok. Demek ki dokuzlu buraya bir yere gelecek. Bu dokuzlunun dokuzu var. Buraya gelmeyecek. Ya burası ya da burası dokuz olmak zorunda. Hemen buranın satırına bakıyorum. dokuz var mı? Yok. Buranın satırına bakıyorum. dokuz var mı? Var. Demek ki buraya dokuz yazamam. dokuzu nereye yazmak zorundaymışım? Buraya yazmak zorundayım. Evet. Çözümümüz bu şekilde devam edecek. Ne kadar çok sudoku çözerseniz artık o kadar çok alışacaksınız ki size çerez niyetine gelecek bunlar. Hepinize başarılar diyorum bunları çözmede. Hepinize iyi eğlenceler.